Merhabalar dostlar, arkadaşlar hisseye grafiğine geçmeden önce hemen habere bakalım. Yalnız bu hissede arkadaşlar ve kardeşi olan hissede ciddi bir primlenme var, haberiniz olsun. Yani aslında Ahmet Ahlatçı bunun sahibi. Ahlatçı Doğalgaz ve Enerya'nın ki bu hafta sonunda oğlunun düğünü var. Sinan Engin'in kızıyla arkadaşlar. Çorum'da yanlış hatırlamıyorsam Altın Rafinerisi'nde bir düğün yapıyorlar. Bayağı bir görkemli düğün. Neyse velhasıl onda geçelim arkadaşlar. Hissede ciddi hareketlenmeler veya ciddi haberler geliyor bu ara. Bol bol altınla ilgili haberiniz olsun. 20 Haziran 2025'te 13.14'te geldi haber ve hissenin hareketlendiren bir haber. Grafiklerine bunu bakacağız. Dolaylı bağlı ortaklığımız Ahlatçı Altın İşletmeleri AŞ hakkında. Enerya da aynı şekilde arkadaşlar. Ahlatçı da aynı şekilde. Şirketimizin dolaylı bağlı ortaklığı Ahlatçı Altın İşletmeleri AŞ tarafından alınan 20 Haziran 2005 tarihli yönetim kurulu kararı ile Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün tarafından 24 Haziran 2025 ve 25 Haziran 2025 tarihinde gerçekleştirecek olan Balıkesir ili dahilindeki 4. grup maden ruhsatı içerisinde yer alan Kepsut ve Sındırgı ilçelerindeki altın lokal alanlarında arama ve rödovans ihalelerine ilişkin olarak söz konusu ihalelere iştirak edilmesine karar verildiği hususu 20 Haziran 2025 tarihinde şirketimize bildirmiştir arkadaşlar. Bakın büyük olasılıkla bunu da kazanır. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bak kesin demiyorum, büyük olasılıkla. Çünkü adam Venezuela'ya altın aramaya gitmişti Cumhurbaşkanı ile beraber. İhale sonuçlarıyla ilgili gelişmeler ayrıca durulacaktır diyor arkadaşlar. Peki bakalım grafikte arkadaşlar. Bakın saat kaçta gelmişti? 13.14'te mi? Hemen şu 5 dakikalık grafiğine bakalım. Arkadaşlar bakın şu civarda hemen saatini bir daha emin olalım da arkadaşlar yanlış bir şey söylemeyelim. Hoppa, evet saat kaçta gelmişti haber? Hemen şöyle bakın 13.14'te geldi. Bakın arkadaşlar haber şöyle 15 dakikalık grafikte şurada arkadaşlar gelmiş 13.14'te tam şurada gelmiş ama çok tınlamamışlar. Bir anda hızlıca bir şekilde yukarı doğru çıkmış. Yani burada da arkadaşlar bir geç tepki söz konusu ama düzeltmesini de yapmış. Güne baktığımız zaman günde artı 2-3'te kapattı diye hatırlıyorum ben. 28.66, evet artı 2-3 gibi arkadaşlar %2 gibi civarında kapatmış gözüküyor. Baktığımız zaman bakın arkadaşlar ciddi bir yükseliş trendinde gidiyor. Allah sonunu hayretsin. Aşağıda destek noktamız şu anda Bollinger Bandı'nın alt noktası 26.56. Zirve içinde arkadaşlar şöyle baktığımız zaman açıkçası yeni bir zirveye de açıkçası devam ediyormuş gibi gözüküyor. Son kısma baktığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Hemen basitçe bir trend çizgimizi çizelim. Bakın arkadaşlar şöyle şu anda aslında tam dönme noktasına trend anlamında baktığımız zaman dönme noktasına yakın bir yerde en son cuma günü kafasını vurduğu yerde arkadaşlar. Hayırlısı bakalım inşallah buradan dönmez devam eder ama neticede aşağıda destek noktamız 26.56, bunu da unutmamak gerekiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum, sağ olasınız.